Canımsın.
Önde bir tane manita var. Şimdi gidiyorum bakalım açılacağım. Ne diyecek? Çok tatlı birine benziyor.
Önde bir tane manita var.
Hem de minyon boylu. Şimdi biraz daha yaklaştım.
Star hoş geldin.
Konuşmaya gidiyorum.
Teşekkür ederim. Star Preval.
Merhaba hanımefendi. Yalvarırım ağzına.
Ne?
I hope that this is satisfying, because <laughs> I don't like to be unsatisfied. Oh, this is nice. Oh, this is nice. Get that bottom.
Oh yeah. Oh, this is so nice.
Abi ne oluyor? Manyadın. Tövbe estağfurullah. Ne izledim? Ne oluyor ya?
Hiç gözükmüyorum ama. Gel.
Ne yapıyorsunuz? Dayının içinden başka bir şey çıktı.
Neyi bekliyordunuz burada?
Önüne bak! Önüne bak!
İnşallah hep beni birbirinizin ağzına verirsiniz.
İnşallah. İnşallah. Niye sinirlisin abi peki?
Hem ne zaman vefat ettiniz?
Ben ayın yedisinde, yedinci ayın yedisinde vefat etmiş.
Tedavi olmak için geldiği hastanede ölü olduğunu öğrendi. Yaşadığını ispat etmek için günlerce uğraştı.
Oğlum bu nasıl bir olay lan? <laughs> Yaşadığını ispat etmek için günlerce uğraşmak ne ya? Ya gerçekten.
Ya bir ayrı bir komedi. Arayanlar o Barış, Allah rahmet eylesin, ölmüşsün. Nereye defnedildin? Ya o da benim psikolojim bozuldu. Ben psikolojim bozuldu şu anda.
Yani harbi mi almış göremiyorsun seni?
Bir daha kesinlikle küfür etmeyeceksin.
Annen sana küfür etme dedi. Orospular. Annen küfür yok. Orospu. Ananın ama.
Bu benim.
Değil, benim değil. Benim değil.
<laughs> Eray ya.
Değil. Ya <laughs> siz sikim.
Haydi bastır şanlı kartalım. Hadi hadi eller. Fener'e cimboma koyalım. Anınla şanınla sen yürü. Arkanda taraftarın gücü. Beşiktaş layla layla layla.
Yaratıcı ülkem be.
Tukan abi keşke ortamımızda ben de olsaydım. Aga be yarrak. Yani ne yaşadın da bir anda yarrağa döndün. İlk defa yazayım dedim. Onda da ban yedim. İlginç. Hak ettim de perma da atmazsın ya.
Four, three,
Altı yo aboneliklerde bir sıkıntı yok gibi.
one.
Reyna bak oyun bitmeden beni dinle bir. Ben İstanbul Üniversitesi'nde hukuk okuyorum.
Okey.
İyi dinle beni. Adım İrem. Adım İrem. Beni bulursun. Çünkü ben seni bulacağım. Bu mesajlarından dolayı ben seni bulacağım.
Abim deli olursun.
Nasıl dinle beni. Bak. Ben
Abi yazık ya.
bulacağım.
Ama ya bu kadın, yani bu ablamız sosyal medyaya yeni girmiş, ben masumluğunda. <laughs> Gerçekten bu şekilde idare edebileceğini düşünüyor ama karşı taraftaki toksiklik level'ın farkında değil. Bu adamı alacaksın kafasını duvara vuracaksın. Ne hukuku ne cemiyet ne şey ya. Alacaksın kafasını böyle duvara duvara vuracaksın yani.
Bu ekran kaydını da aldım. Ben normalde Twitch'te yayın da açıyorum. Ben seni bulacağım.
Ya ben.
Ve seni ailene rezil edeceğim. Dinle, tamam mı?
Hı. <laughs> Evet, ben gibi bir şey.
Bunu mu gidemezsin ama. Öyle bırak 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 git git. Ananı sikeyim, bu ne? Bakayım, test ediyorum. Şu an sesim nasıl geliyor? Bayağı bir zorlanıyorum şu an. Al işte filtre amına koyayım.
Bu kim?
Biz pop filtre yapacağımıza ben buradan konuşayım.
Furkan değil mi? Aynen.
Daha mantıklı değil mi? S S ne oğlum? Ben filtremi yaptım. Önümü bile görmesem şu an P P piç. Patlıyor mu? Ama benim ağzımın içinde patlıyor bu. <laughs>
Anneanne, şş, yarışalım mı? Senin araba da gıcırmış ha. Senin Mercedes mi bu? Benimki de B M W. Yarışalım mı? Koşu yarışı. Kazanana öpücük.
Aldı oğlum.
Süper Emye teyze.
Hmm. Sarıldım, kuzum oğlum dedim. Mami dedi. Ana demekmiş. Anne de.
E onu gördüm, ona dedim ki mami.
Abi durumum çok kötü. Peder de para vermedi. Sevgilime hediye almam lazım. Alır mısın be abi bunu?
Kardeşim sabah sabah içimi parçaladın ya. İşime yaramaz ama alayım.
Gözünü seveyim be abi.
Git al sevgiline hediye hadi bakalım. Ah.
Senin ben merhametinin amına.
Ne oluyor şimdi?
Gökhan abi.
Ne, amacımız ne?
Bir şey vardır bilir misin?
Ney?
Herkes öldürür sevdiğini abi.
Beni öldürürsen seni sikerim. Beni öldürürsen sen de ölür.
Ben seni seviyorum bunu bil. Hadi buluşalım beraber. Birlikte mi gidelim? Tamam hadi hadi. Hadi gezmeye gidelim.
Ben bak şimdi nasıl kalkıyor. Öğretmen ben göremiyorum değil mi?
Görünmüyor Bülent, gel de kendin bak.
Ana.
Ya.
Öğretmen nasıl ya? Ben burada değil mi?
Gördüm vallahi bir paylaşımı arkada gurur duydum. Zaten hani sen çok gurur duyulacak işler yaptın. Yani çünkü çaban yüksek.
Konuyla alakalı.
İyi. Ne ver bakalım. Hani amına koyayım meme yok.
And the next trick is called the hospital flip. Why is it called a hospital?
Ay ödüm koptu ya.
Markette bayılma numarası yapacağım arkadaşlar markette. Ee, o videomuz çok beğenilmişti. Karaköy'de bayılma şakası yapmıştım. Bunun ikincisini çekiyorum. Bu sefer markette çekeceğim. İyi seyirler.
Ay. O, o nasıl bir bayılmaydı ya?
Bandajı açmaya başlıyoruz.
Ve Ayşe'cim teşekkür
Ya o nasıl bir bayılma ya? Allah'ım ya. Kendine gel fenalık ne?
Bandajı açmaya başlıyoruz.
Ve Ayşe'cim teşekkür ediyoruz.
Oğlum. Hediye paketi gibi kadını açmasaydınız.
Şöyle bir yan dön bakalım. Bir de yan dön. Mikrofonu biraz şöyle hafif bir az aşağı indir. Ha, görsünler yüzünü. Biraz aşağı indir. Ha, indir biraz daha.
Yani kaş biraz.
Yazık.
Teyzeye. Süre, Süreyya Hanım.
He.
Oğlum işte yapmışsın yemek.
Ya abone geldi diye ondan öyle yaptım.
Niye hava atıyorsun?
Al. Tamam da abone gel abone geldi ya.
Ben de dert anlatıyorum.
Ya tamam ama abone, ben de abone geldi diye alkışladım ya.
Abone geldiyse gelmişsin, abonene bassan namaz kılıyorsun.
Ne yapayım, abone geldi ya. Allah Allah.
Şimdi bak Ya
Ne yaptım? Allah billahi ya yapam yapamazsın onu. Onu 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 yapamazsın.
Bak şimdi nasıl yapacağım bak gör bak.
Onu yapamazsın. Onu yapamazsın. Onu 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 yapamazsın işte. Onu yapamazsın işte onu.
Yapamazsın Yapamazsın değil mi?
Onu onu
Bak.
Bok gibi dondurmayı, bu dondurmayı kurban etli dolaba koymuşlar. Möylüyor amına koydum bu çocuğu. Möylüyor, möylüyor.
Ay iğrenç.
Orospu.
Koku.